Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ne yapıyorum artık? Çıkmış soruların benzerini çözüyorum. Yine hemen çıkmış sorunun benzerinden devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın 2021 KPSS lisans sorusunun benzerini yazdım yine. Ya moda aynısı, sadece işte biraz farklılıklar koyduk. Niye? Çünkü ÖSYM bize kızmasın diye. Şimdi arkadaşlar başlıyorum soruya. Cansu Hoca dedi ki buraya kadar olan kısımdan özet çıkar dedi. Hemen özeti çıkartıyorum. Diyor ki bir iş yerinde X ve Y adlı iki farklı alışveriş merkezi varmış arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir Adana'da olsun. X ve Y adında iki farklı alışveriş merkezi varmış. Burada çalışan Nilüfer varmış, Oya varmış, Pınar varmış, Rüya varmış, Sibel varmış. Bunlar arkadaşlar işte Erzurum, Giresun ve Trabzon'daki alışveriş merkezleriyle ilgili araştırma yapacaklarmış. İşte bu kişilerin yaptıkları araştırmalar şöyle. Bak kaç tane bilinmeyen var? 3 tane. Bir AVM'ler var, alışveriş merkezim var, bir kişilerim var, bir de şehirler var. Baktım ay var mı? Yok. Gün var mı? Yok. Saat var mı? Yok. Sıra var mı? Yok. O zaman neyden kuracağım tabloyu? Cansu Hoca dedi ki bunlardan hiçbiri yoksa kişilerden kur. O zaman kişilerden kuruyorum arkadaşlar. Kim var? Nilüfer var. Nilüfer. İşte Oya var. Pınar var. Rüya var. Sibel var. Sibel. Güzel. Şimdi ne yapacağım? Yanına tutacağım. X, Y, Erzurum, Giresun. Geçmiş olsun. Öyle yaparsanız soru gitti arkadaşlar. Ne yapacağım? Bir AVM yazayım. Hani X ve Y'nin yerini tutsun. Bir de arkadaşlar il yazayım ya da şehir yaz. İstediğini yaz. Kimse sana niye onu yaptın demez. Önemli olan şu tabloyu kurabilmen. Bakın benim tablom 2017 KPSS'ye uydu. 2018'e uydu. Bak 21'e uyuyor. Daha var. ALES'e de uyacak. DGS'ye de uyacak. O yüzden diyorum bütün soruları bu tabloyla çözmeye çalışın. Olmayanları ben zaten göstereceğim bu tabloyla olmaz diye. Evet diyor ki geliyorum şimdi aşağıya. Her bir kişi sadece bir şehir seçmiş. Örnek veriyorum Nilüfer bir şehir. Neresi olsun? Giresun. İşte kim o? O ile başlayan Oya işte Trabzon seçmiş. Güzel. Tamam. Yani herkese bir il yazacağım. X alışveriş merkezinde toplam 3 kişi bulunuyor. Bak notumu alıyorum. X alışveriş merkezinde 3 kişi varsa. Bayram bak mantık yürütelim.
Evet
Kaç kişi var burada?
5.
5. Peki bunun 3 tanesi X'te ise Y'de kaç kişi oluyor?
2.
Bak kendim çıkarıyorum. Bu kadar. Gittim o zaman bu da. Gitti. Diyor ki Erzurum ve Trabzon'u 2 kişi seçmiştir. Şehirlerimi yazayım bir. Erzurum'um var, Trabzon'um var, bir de Giresun'um var. Evet. Diyor ki Erzurum ve Trabzon'u 2 kişi seçtiyse Bayram bunlar kaç kişiydi?
5.
5.
Evet.
İkisi Erzurum, ikisi Trabzon'sa Giresun'a kaç kişi kalıyor?
1.
1. Bakın hep mantık yürütüyorum. Gittim o zaman bu gitti. Diyor ki Rüya'nın seçtiği il Trabzon diyor. Rüya'nın seçtiği il Trabzon.
Trabzon.
O zaman Trabzon'dan bir tanesi gitti.
Bir tane.
Elimde kaldı 1. Diyor ki farklı AVM'deki Nilüfer ve Sibel'in seçtiği il aynı. Bak şimdi. Nilüfer ve Sibel'e geldim. Farklı AVM diyor. Zaten elimde iki tane AVM var. Biri X, biri Y. O zaman ben birine X diyeyim. Birine Y diyeyim. Ama Bayram kesin mi Nilüfer'in X'te olduğu?
Değil.
Yok. O zaman Sibel'inki Y'de olduğu kesin mi? Hayır, değil mi?
Değil hocam.
O zaman bunlar ne yapacak Bayram?
Yer değiştirecek.
Yer değiştirebilir arkadaşlar. Kesin demedi. Soru netleştirene kadar yer değiştirme ihtimalini unutmuyoruz. Tamam mı? Diyor ki seçtiği il aynı. Nilüfer'le süpersin.
Erzurum hocam direkt.
Bak Bayram gördü arkadaşlar. Niye? Trabzon yazarsam Trabzon, Trabzon, Trabzon. 3 Trabzon oluyor. Zaten Giresun bir tane. Direkt Erzurum oluyor. Kral. Süpersin.
Hocamız belli öğretmenim.
Böyle çok beğeniyorum arkadaşlar. Böyle övgü olduğu zaman. Ben sürprizlere ve övgülere tav olan bir insanım.
Yorumlarda göreceğiz hocam.
Göreceğiz, göreceğiz. Hayırdır. <laughs> Evet, Oya ve Pınar aynı AVM'de çalışıyor. Bak, Oya ve Pınar aynı AVM'de çalışıyorsa, örnek veriyorum. AA diyorum ben buna. Desem ki X, X olsa olur mu? Olur.
Olur mu?
Çünkü X'te 3 kişi olabiliyor.
Doğru, orayı ekledik.
Aynen. Peki Y desem olur mu?
Olmaz öğretmenim.
Çünkü Y'den 2 tane olması lazım. Zaten bir hakkımı ya burada ya şurada kullandım. O zaman bunlarınki kesin X AVM'si oluyor mu?
Evet.
Aslında ben buraya AVM yazacaktım arkadaşlar da telif melif yeriz diye yazamadım.
O da Y.
Değil mi? 3 tane X'i tamamlayınca o zaman Y'yi tamamlayacağım. Bu da Y olmuş oldu. Hadi şimdi şehirleri de doldurmaya çalışalım. Bayram, Erzurum bitti mi?
Bitti.
Elimde bir Trabzon bir de Giresun kaldı mı?
Evet öğretmenim.
Ben birine Giresun birine Trabzon desem olur mu?
Evet, bir de yer değiştirir.
Süpersin Bayram. Soru bitti arkadaşlar. Yer değiştirmeyi unutmuyorsunuz. Zaten yer değiştirmeyi unutuyorsan kusura bakma, o soruyu es geç git. Hadi başlayalım. Diyor ki buna göre hangileri X alışveriş merkezinde çalışıyor olabilir? Pınar, Rüya, Sibel. Hemen X'lere bakıyorum. Pınar olur mu? Evet. Rüya olur mu? Hayır. Sibel olur mu? Olabilir.
Olmuyor abi.
Olmayabilir. O zaman çalışıyor olabilir dediği için ben 1 ile 3 alıyorum. Doğru mu okudum Bayram? Pınar X'te, bir de Sibel 3'te olabilir. Doğru. 1, 3 diyoruz arkadaşlar. Devam. Diyor ki hangilerinin seçtiği il kesin bilinir diyor. Kesin. Nilüfer'inki kesin mi?
Gördünüz. Nilüfer'inki kesin değil. X de olabilir, Y de. A il diyor, özür dilerim.
İl diyor hocam. Evet, il kesin.
Süper. Ben de şubeye bakıyorum. O zaman Nilüfer'inki kesin. 1.
Evet.
Oya'nın ili kesin mi?
Değil öğretmenim.
Pınar'ın ili kesin mi? Pınar nerede?
Yok.
O zaman sadece kim oldu?
Nilüfer.
Nilüfer oldu. Bak sorunun kökünü bile yanlış okuyunca gidiyor. Değil mi Bayram? Aslında ben bilerek yanlış okudum.
Evet öğretmenim. Tamam tamam, inandım.
He, tamam ha. <laughs> He, tamam. <laughs> Evet, diyor ki hangisi yanlıştır? X alışveriş merkezinde çalışan bir kişi Erzurum'u seçmiştir. Hemen X'lere bakıyorum. Burada Erzurum yok. Kesin arkadaşlar bakın. X burada da olsa Erzurum, burada da olsa Erzurum.
Aa, evet.
Kesin doğru. Ama yanlışı soruyor. X alışveriş merkezinde çalışan bir kişi Giresun'u seçmiştir. Kesin doğru. Ya Giresun ya Trabzon. Ama X olduğu için. X alışveriş merkezinde çalışan bir kişi Trabzon'u seçmiştir. Kesin doğru değil mi? Burada da olsa Trabzon, burada da olsa Trabzon.
Evet.
Güzel. Y alışveriş merkezinde çalışan bir kişi Erzurum'u seçmiştir. Bakın Y burada da olabilir, burada da olabilir. Ama her koşulda Erzurum'u seçmiş oluyor.
Ama Y Trabzon da var hocam orada.
Hani?
Rüya.
Tamam. Hani? He, ama diyor ki bak Y alışveriş merkezinde çalışan bir kişi.
Bir kişi. Aa evet.
Evet. Şey demiyor yani bütün hepsi onu seçmiştir demiyor.
Aha. Evet öğretmenim.
O zaman bu da gitti. Y alışveriş merkezinde çalışan bir kişi Giresun'u seçmiştir. Bak Giresun'a bakıyorum. Sadece burada var ama hiçbir koşulda Y olmuyor.
Evet. Oluyor. Doğru.
X olmuş oluyor. Evet, geliyorum son soruma. Diyor ki tüm kişilerin seçtikleri il. Yalnız ben buraya geçmem gerekiyor mu Bayram?
Evet hocam, o tarafa geçmeniz gerekiyor.
Ha tamam. Arkadaşlar <laughs> Nur cemalime bakın. Tüm kişilerin seçtikleri il ve çalıştırdıkları AVM'nin tam olarak belirlenmesi. Ben burada size bir şey öğretmiştim. Eğer önceki videolarımı izlediyseniz. Demiştim ki oynakları bulun. Mesela X ve Y olsun. Bunlar yer değiştirebilir olsun. A ve B olsun. Bunlar yer değiştirebilir. Şimdi oynaklardan çapraz gideceksiniz. Örnek veriyorum. Ya X'i bulacaksınız. X A olacak ya da XB. Ya da Y A olacak ya da YB. Ama tutup X'i buldum, hadi Y de olsun. Olmaz, zaten X'i bulunca Y de çıkıyor. Tamam mı? O yüzden oynaklardan çaprazı bulacağız. Peki tam olarak belirlenmesi için bak oynaklarım kim? Nilüfer var, Sibel var, Oya var, Pınar var. Şimdi Oya'yı bulursam zaten Pınar çıkar. Nilüfer'i bulursam Sibel çıkar. O zaman çaprazlardan bir şey olması gerekiyor. Tamam mı? Buradayım galiba.
Evet.
Heh. <laughs> Sibel'in çalıştığı alışveriş merkeziyle, Bayram burada benimle takip et.
Evet öğretmenim.
Sibel'in çalıştığı alışveriş merkeziyle Pınar'ın seçtiği il. Şimdi ben Sibel'in çalıştığı alışveriş merkezini bulursam Nilüfer çıkmıyor mu?
Evet.
Güzel. Peki Pınar'ın seçtiği ili bilirsem Oya'nınki çıkmıyor mu?
Evet.
Peki çaprazlardan biri mi oldu?
Evet öğretmenim.
Bitti. Cevap Adana arkadaşlar.
Vay.
Bak Bursa'ya bakalım niye olmadığına.
Rüyanın.
Rüya'nın çalıştığı alışveriş. İyi de Rüya'nınki zaten net ki.
Net, evet.
Evet, Oya net değil. Bak. Zaten yazmışız çaprazda. Gitti. Pınar'ın çalıştığı AVM ile Nilüfer'in seçtiği iş. İyi de Pınar'ın çalıştığı AVM'yi zaten ben biliyorum ki. Gitti. Oya'nın çalıştığı AVM ile Pınar'ın seçtiği il. Oya'nın çalıştığı AVM zaten belli. Bana neyi lazım? İli lazım. Nilüfer'in çalıştığı alışveriş merkezi ile, bak bunu bilirsem evet, Sibel'in seçtiği il. İyi de Sibel'in seçtiği il zaten belli. Aynen. Bu şekildeydi arkadaşlar. Nasıl? Bak gün geçtikçe daha da kolaylaştırmışlar. Vallahi 2017 KPSS'den daha kolay bu ki çözdük onu da gördünüz. Bir sonraki çıkmış soruda görüşürüz.